Abi ben o kadar dedim o telefonu yok edelim diye.
Çok kötü oldu patron ya.
Aynen. Ben de bir şeyler sıktım öyle de yani mantıklı gibi de değil gibi de. Atlattık bu sefer de. Ucuz atlattık ama yani.
Çok şükür. Abi bu arada gözümüz aydın. Cengiz Han yaşıyormuş. Bize de söylemedin. Biz de aramızda konuşuyorduk. Acaba yolda görsek tanır mıydık diye.
Hiç girme ya o konuya.
Neyse hallettik zaten çok şükür. Evine yerleşti, rahat yerinde. Sıkıntı yok.
Peki abi Hasan Baba?
Bilmiyor. Bilmeyecek de.
Allah yardımcımız olsun abi.
Amin. Allah'tan Kadir kayıplara karıştı. Bir de o vardı ya.
Gebersin.
Pislik. Başka bir sorunumuz var asıl.
Ne oldu abi hayırdır?
Benim bu öğlene kadar roman yazmış olmam lazım.
Roman mı?
Öğlene kadar.
Aynen. Karsu benim romanı okumak istedi. Bilin bakalım bende ne yok.
Roman.
Ya.
Cevdet yazsın patron.
Abi ben okurum. Yazar değilim ki. Abi yani en fazla çok lazımsa okuduğum kitaplardan parçalar çalarım. Peş peşe yazarım, kolaj yaparım. Ama o da çok saçma olur. Bana roman konusunda güvenmeyin abi.
Ya vallahi bilmiyorum. Aslı bir yerden bulmuş ama nereden buldu acaba bunu? Bir saniye canım.
Merhaba.
Merhaba.
Ya bu size gelmiş aslında ama başkasına gitmiş.
Ya oje sürdüm kurumadı. Sana zahmet şuraya bıraksan olur mu Ömer?
Tabii.
Aşırı güzel değil mi kızım ya? Yok böyle bir bileklik. Bayıldım resmen.
Ay ben de bayılıyorum ama hemen tükeniyor. Ya ne zaman sepetime eklesem ben daha onaylamadan tükendi diyor.
Evet sorma, ben de bakıyorum ne zamandır stok yok. Çok zor gerçekten.
Başka bir şey var mıydı?
Ha, yok pardon. Sizin başka bir şeye ihtiyacınız var mıydı?
Yok, çok sağ ol.
Tamamdır. Ben kapıyı çekiyorum.
Tamamdır. Yarın acaba bir de karşıya mı baksak ya? Belki orada vardır stok.
Neyse yapacak bir şey yok. Takipte kalalım bakalım. Belki denk gelir.
Oha. Fiyat ne? Bir de yok mu satıyor?
Ömer.
Efendim abi?
Koçum baksana bir ya.
Sen yapay zeka ile ilgili bir şey mi okuyordun?
Evet abi, direkt yapay zeka okuyorum.
Ha. Yakışmış ya sakalsızlık sana.
Sağ ol abi, sana benzemeye çalışıyoruz.
<laughs> Estağfurullah, bana benzeme oğlum. Ha, o zaman sen zeki bir kardeşimizsin.
Sayılır.
2 dakika gelsene benimle.
Tamam abi.
Ömer, biliyorsun abicim ben yazarım.
Hı hı.
Ama biraz tembel bir yazarım. Yani yayın evi benden bugün romanı bekliyor. Ama benim elimde hiçbir şey yok.
Abi nasıl yok ya?
Yani ben başka bir kurguya başladım. Sonra diğerini boşladım derken bilgisayarın üstüne bir şeyler döktüm. Benim yazdığım dosyalar silindi falan. Kötü yani.
Abi çok yazık olmuş.
Öyle oldu evet.
Peki benden ne yapmamı istiyorsun?
Bu öğlene kadar benim için bir kurgu yazmanı rica edeceğim senden.
Abi ben ne anlarım romandan falan. Ben sayısalcıyım. Bir de bu öğlen çok erken, hayatta yetişmez.
Oğlum sen yapay zeka öğrencisi değil misin?
Evet.
Ya yok mu öyle şey program? Duydum ben öyle bir şey ya. İşte yazıyorsun, bir soru soruyorsun, sana cevap veriyor. Oradan yani kendi yorumunu katarsın, al sana kitap. Bak sen benim hayalet yazarım olacaksın. Paranı da alacaksın ama.
Abi o zaman şöyle yapalım.
Hı.
Ben senin istediğin romanı öğlene kadar halledeyim.
Hı.
Sen de benim istediğim bir şey bul.
Ben öyle yasaklı maddeler bir şeyler istersen bak kırarım ha bacaklarını.
Yok abi. Bende ne arar öyle şeyler. Bana bunu bulabilir misin?
Ne lan? Taşlı bilezik, bileklik mi takacaksın sen, bu ne ya?
Abi kendime değil ya, birine.
Ha, beyimiz tamam. Tamam ben de o iş. Yolla bunu bana.
Tamam abi, hemen yolluyorum. Konu neydi?
Konu... Sabahları başka, geceleri başka yaşamak zorunda kalan bir adamın hikayesi bu. Aşk da var işin içinde. Ya sen kendi yorumunu kat. Ben zaten en son kendim son düzeltmeleri yapacağım.
Tamam abi, o zaman ben bununla ilgileniyorum. Aşk, gündüzleri başka, geceleri başka.
Merhaba kızlar, hoş geldiniz.
Merhaba. Aa, Tılsım?
Aa merhaba.
Merhaba, biz de kitap bakmaya geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz derken burası sizin mi?
Evet, bahsetmemiş miydim?
Aa, çok havalı ya. Artık bize de bir kitap hediye edersin.
Tabii canım. Siz bakın ne istiyorsanız bana söyleyin. Hem asıl işimiz bu değil ki. Bu sadece eğlence. Siz bakın istediğinizi bana söyleyin.
Tılsım, gelir misin?
Sen neden arkadaşlarına buranın bizim olduğunu söyledin?
Hayır, öyle bir şey demedim.
Kızım az önce söyledin, duydum, yalan söyleme bana.
Tamam anne ya, sadece 2 tane kitap alıp gidecekler. Ben harçlığımı öderim.
Kızım konu bu mu? İsterlerse 10 tane alsınlar. Ben öderim, ben hediye ederim onlara. Ama ben burada çalışıyorum. Buranın sahibi ben değilim. Neden böyle bir şey uyduruyorsun?
Çünkü senin burada çalıştığını söylemek istemiyorum.
Ben burada çalıştığım için sen benden utanıyor musun kızım?
Anne tamam uzatma.
Bir şey sordum sana.
Ya anne ne yapıyorsun?
Ya gidersin arkadaşlarına şimdi doğrusunu söylersin ya da ben söylerim.
Anne sen niye böyle yapıyorsun ya? Hem onlar ezik, anlamazlar.
Tılsım, ben burada çalışıyorum diye, elimden geleni yapıyorum diye benden utanamazsın, bu bir. Arkadaşlarına ezik deyip onları küçümseyemezsin, bu iki. Üçüncüsü ve en önemlisi de yalan söyleyemezsin kızım. Şimdi git ve dediğimi yap.
Sen niye böyle yapıyorsun o zaman? Beni hiç mi sevmiyorsun?
Seni çok seviyorum. Başkaları sana yalancı demesin diye böyle yapıyorum. Şimdi gidip doğrusunu söyler misin?
Ya sen niye benim hayatıma karışıyorsun? Ya karışma. Babam benim hayatıma hiç karışmıyor. Sen de karışamazsın o zaman.
Kızlar.
Yapma.
Az önce bir yanlış anlaşılma oldu. Ben Tılsım'ın annesiyim.
Biliyoruz. Okulda görüyoruz zaten.
Evet, ne güzel. Ben de sizi görüyorum. Az önce Tılsım'ın bir kafası karıştı herhalde. Bir hata oldu söylediği şeyde. Ben de onu düzeltmek istedim bir yanlış anlaşılma olmasın diye. Ben buranın sahibi değilim. Burası bizim değil. Ben burada çalışıyorum sadece.
Kitabı bırakalım mı o zaman?
Hayır. Kitabı bırakmayın. Sizde kalsın. Benim size hediyem olsun. Başka kitap beğenirseniz de alın lütfen. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim kızlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Senden nefret ediyorum, tamam mı?
Et kızım. Et. Başkaları senden nefret edeceğine sen benden nefret et.
Ben babama gideceğim, tamam mı?
Gidebilirsin tabii ki de babana. Ama bunu bana karşı bir tehdit gibi kullanmandan çok sıkıldım.
Ben de senden sıkıldım.
Karsu, Tılsım.
İpek lütfen Tılsım babasını bırakabilir misin?
Babam senden 1000 kat daha iyi zaten.
Aman ne güzel.
Ya beni arkadaşlarıma rezil etti.
Tılsımcığım ama kadın haklı artık, dayanamadı. Bak sizin için uğraşıyor, çalışıyor. Bence akşam ondan özür dile.
Ya o zaman babamla barışsınlar.
Karsu, selam.
Merhaba Atilla.
Ne oldu? Niye durgunsun ya sen?
Tılsım'la kavga ettik de biraz.
Yapma ya. Anne kız arasında olur böyle şeyler diyeceğim ama.
Bence dünyanın en sorunlu ilişkilerinden biri anne kız ilişkisi. Ya sorunsuz olan yok bence.
Yani bir itiraf baba oğul ilişkisi de fena değildir yani.
Benim annem böyle katı disiplinli bir anneydi. Hatta bazen sanki böyle benim canımı acıtmak için bile bile bir şeyler söyler gibi gelirdi bana. Ve ben büyüdüğümde, anne olduğumda kendi kendime dedim ki ben asla böyle yapmayacağım. Ama işte bugün galiba ona birazcık dönüştüm.
Yani Karsu, ben annenin seni yetiştirme şekline bakıyorum biraz. Yani ortaya çıkardığı esere bakıyorum. Sen bir şahesersin. Yani bence kötü bir şey yapmıyorsun.
Teşekkür ederim.
Gelelim asıl konuya.
Bu ne?
Sözümü tuttum. Çıktıyı aldım. Buyurun. İlk sen okuyorsun.
Romanın. Atilla, inanmıyorum sen. Çok teşekkür ederim. Şu anda bu o kadar iyi geldi ki var ya, ilaç gibi geldi bana.
Yani inşallah seversin. Ben bir tık gerginim. Şimdi sen okurken de seni izleyemem tabii ki.
Şimdi okuyabilir miyim?
Oku canım. Ben bir kitap bakayım, dolanayım falan.
Tamam, bir şey soracak olursam buradayım.
Tamam.